Merhaba çocuklar. Şimdi Mira'ya sürpriz bir hediye vereceğim. Bakalım içinde ne çıkacak. Mira! Heh, buradaymışsın.
Efendim.
Geldin mi?
Gel.
Bak ne var içinde, açalım mı? Beraber bakalım mı? Sallanıyor mu?
Aa, sallanıyor.
Acaba ne var içinde? Ben çok merak ediyorum çocuklar. Siz de ediyor musunuz?
İyi.
Hadi açalım. Hah. Hah. İnanmıyorum. Bu ne? Popit. Araba stickersları ve lollipop. Mira, bu anahtarlık galiba, biliyor musun? Ya da kolye olarak da takabilirsin. Ne istersin?
Pipot pipot.
Popit.
Popit.
Evet. Beğendin mi? Yap bakalım oluyor mu? Şuraya koy bakalım. Aa, giriyormuş içine. Evet.
Yine verelim bunu yine.
Tamam, kuzenimiz Nina var. Ona vermek istedim yine. Tamam, hediye edebilirsin tabii ki de. Beğendin mi bunları? Bakın çocuklar, Mira oynuyor. Yap bakalım. Evet, biraz daha yap. Hepsini koy bakalım. Ses çıkmıyor mu bunlardan? Belki arka tarafından çıkabilir. Onları da yap. Önce onları yap. Hayır, üç, öbür üç tanesini de yap. Ondan sonra. Evet, bunları da yap. Bak. Aa, oldu mu bir şeyler? Ses çıkıyor işte.
<laughs>
Ey, çok güzel. Beğendin mi oyuncağını?
Neden bu küçük?
Sizin için. Çocuklar için küçük yapmışlar.
Yine verelim bu kuşun.
Olur. Tamam, kuzenimizin neye verelim. Başka ne çıktı? Bunu göstermek ister misin arkadaşlarına?
Ama baksana bu takadakmış.
Evet. Sakı toku.
Ama baksana.
Evet, bakalım ver.
Ucu da var küçük.
Evet, çok güzel ucu da var.
Bana araba çıkmış araba.
Araba çıkmış. Mira arabaları çok. İstersen bunu bir yere yapıştırmak istersen yapıştıralım. Nereye yapıştırmak istersin? İstersen sürpriz oyuncağın üstüne yapıştırabiliriz.
Odama. Şekerimiz geldi.
Şekerimiz nerede? Göster bakalım ne çıkmış. Hii, lollipop. Ya.
Yani popumuzu açacağız.
Ya ne yaptın Mira? Yüzüne mi yapıştırıyorsun? Gel koluma yapıştır. Gel senin koluna yapıştıralım. Evet, Mira bana yapıştıracakmış. Yapıştır bakalım Mira.
Ama bak kendime sana.
Araba <laughs> çok güzel oldu.
Bak.
Biz yapıştırmaya devam edelim.
Anne.
Biz devam edelim. İyi günler de bakalım sen.
İyi günler.
Evet.